Isparta Terörizmle Mücadele Eğitim ve Tatbikat Merkez Komutanlığı'ndaki eğitimini Başçavuş Ahmet Arslan 2 Aralık 1999'da Yozgat ili Sorgun ilçesinde doğmuştur. O tarihleri arasında Isparta Terörizmle Mücadele Eğitim ve Tatbikat Merkez Komutanlığı'ndaki eğitim 13 Temmuz 2021, 11 Kasım 2021 tarihleri arasında Manisa 1.
Şehidin baba evine Türk bayrağı asıldı. Piyade uzman Çavuş Abdülkadir İyem 25 yaşındaydı.
Komando Eğitim Tugayı'nda eğitimi başarıyla tamamlayan müteakip 12 Ağustos 12
Tegulu limen yuqtelu fi sebilillahi emvat bel ahya'u velakin la teş'urun. Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyin. Şehadetlerini kabul eyle. Makamlarını cennet eyle. Ya Rabbi, düşman şebekele dinimize her daim mansur ve muzaffer eyle. Her türlü beladan, musibetlerden onları ve aziz milletimi amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Şehitlerimiz Abdülkadir İyem, Ahmet şehitlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.